Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Şimdi şöyle Cem, ekonomik programdan gerçekten taviz verilmeyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dünkü kabine toplantısının ardından da bunun altını çizdi. Ekonomideki yol haritamıza sıkı sıkıya bağlı kalacağız dedi. Popülizmden uzak duracağız dedi. Mehmet Şimşek zaten ekonomi programını sıkı bir biçimde uygulayacaklarının altını çizdi. Bunlarda bir sorun yok. Ama bir de realite var Cem. Mesela on bin lira ve altında maaş alan emekliler var. Ee, mesela onların durumu gerçekten zor. Hani çok fazla bir e, yani üç milyon civarında olduğu ifade ediliyor. E, bunlara da hani biraz rahatlatacak, nefes alacak, aldıracak düzenlemeler lazım. E, onun da e, bazı şartları var. Mesela bir haneye, bir eve on bin lira ve altında gelir geliyorsa, e, o ev e, o kişiye ait değilse, kirada oturuyorsa ona yönelik destek paketleri olacak. Nasıl bir destek paketi olacak? Mesela daha önce de bunları konuşmuştuk aslında, bir kısmını konuşmuştuk. Emekli kart düzenlemesi içinde gıda, ısınma e, gibi e, içinde e, bunların olduğu elektrik, su harcamalarının karşılanabileceği bir limit olacak. Tabii bunun şartları var. İşte birincisi ev kendisine ol, ait olmayacak, başka bir geliri olmayacak. Şimdi on bin lira ve altında alan bir aile düşünelim. E, kirada oturuyor, aynı zamanda e, çocuk okutuyor. E, bu kişilerin geçinmesi çok zor. AK Parti yönetimi de e, buna yönelik bir düzenleme hazırlığı içerisinde yeni destek programları üzerinde çalışıyor. E, hayat pahalılığının tabii vatandaşın cebinden götürdükleri belli. Enflasyonun getirdiği zorluklar belli. Bunlara yönelik en azından rahatlatma amacıyla bir destek paketi üzerinde e, çalışılıyor. E, bir kart, emekli kart olabilir bunun adı. İçine doğalgaz, gıda ve elektrik harcamalarında kullanılması şartıyla belirli bir miktar yüklenecek. Ancak tekrar altını çizmek lazım, şartları var. Bir haneye girecek. Yani e, e, yine şöyle bir örnek vereyim. E, mesela on bin lira ve altında alıyor emekli diyelim. Ancak ailede başka çalışanlar da var. Onlar kapsam dışı. Yani e, şartları biraz e, e, kısıtlı olacak. E, dolayısıyla emeklilerin e, en azından on bin lira altında maaş alan emeklilerin rahatlatılması planlanıyor. Burada bölgesel e, farklılıklar da gözetilecek. Nasıl mesela? Şimdi baktığımızda Ankara ve İstanbul'da e, ev kiraları çok yüksek. Dolayısıyla ev kiralarına yönelik olarak bir destek olacak. Ne bileyim Erzurum'da hava sıcaklıkları e, çok düşük. İşte soğuk geçiyor kış ayları. Orada yaşayanlara e, ısınma e, desteği daha fazla olacak. Bu tür bölgesel e, farklılıklar da olabilir. Buna yönelik çalışmalar yapılıyor.